Geç otur. Yayıl keyfine bak. Nasıl? Beğendin mi evi?
Çok güzel. Kimin burası?
Üzümü niye bağını sorma. Bir arkadaşın. Tatile gittiler de anahtarı ben kaptım. İçkilerden ne içeriz? Ne hazırlayayım sana?
Yok, ben içmesem.
İçmemek olur mu bebişim? Bu gece bizim gecemiz.
Madem ısrar ediyorsun alayım ama az olsun, tamam mı?
Hadi bakalım fıstık. Şerefe.
Şerefe.
İç iç. İç.